Sarsılmazlar ekibi olarak bir programda daha sizlerle beraberiz. Ee, geçtiğimiz programda da bahsettik. Daha doğrusu ufak bir ipucu verdik. Ee, Mehmet arkadaşımızla beraberiz yine. Mehmet Arı.
Evet.
Mehmet hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Salih arkadaşımızla da bizle beraber. Salih merhaba tekrar arkadaşım, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, güzel bir keklik sezonu geçirdik Mehmet.
Evet, e, sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, güzel bir sezon geçirdik. Bizim için keyifliydi. E, bazı görüntüleri e, kayda alma fırsatımız oldu. Şimdi onları tekrar izleyip e, O anları hatırlayacağız.
Aynen. E, tabii bir tekrar belirtelim. Mehmet biz beraber avlandığımızın dışında e, bizler için pointer av köpekleriyle e, çok güzel keklik görüntüleri çekti. Bunları da e, programımızda biz izleyenlerimize aktarmak istiyoruz. E, Mehmet, ilk önce bu görüntüler için sana çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, insan izlediği zaman, yani o avda olmasa bile o avdaymış gibi aynı heyecanı, aynı duyguyu yaşı- yaşıyor. E, köpekler her, gerçekten çok başarılı. Bunu daha önceki programda da söyledim. Zaten izledim de. E, bir laf vardır. E, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım.
Evet.
E, bunu da ayrıca tekrar belirtiyorum. Yapmış olduğu e, pointer av köpekleriyle e, keklik avlarını iki bölüm boyunca e, biz programımızda yayınlayacağız. Mehmet, e, ne düşünüyorsun bu sezon hakkında, keklik sezonu hakkında?
Keklik sezonu birazdan görüntülerde de izleyeceğimiz gibi e, sezonda farklı zamanlarda keklik avı yaptık. E, sezon genel olarak e, bizim için keyifliydi. E, gözlemimiz Anadolu'da e, keklik e, popülasyonunda çil kekliğin daha çok o, artış gösterdiğini, kınalı kekliğin eskiye nazaran biraz daha e, popülasyon olarak azaldığını e, gördüm.
Daha çok. Çil kekliğin olduğu yerde zaten kınalı çok olmuyor diye biliyorum.
E, yani biraz e, çil keklik e, daha baskın, daha aile olarak e, bağlı bir e, ırk diyelim, tür diyelim. E, e, bulunduğu bölgede kınalıya göre ben e, daha baskın geldiğini e, fark ettim. Biraz daha da dayanıklı bir e, tür. Bu yüzden de e, çetin kış şartlarına e, dayanabiliyor. O sayılarında azalma kınalı kadar olmuyor. Kınalı keklik kadar olmuyor. Ayrıca e, malum ülkemizde çil keklik yıllarca e, yasaktı. E, bunun da etkisi e, sayısının artmasında etkisi e, var.
Mehmet, e, tabii sen pointer av köpekleriyle avlanıyorsun. E, bize biraz pointerlardan bahseder misin? Yani pointer nedir? E, sana göre nasıl olmalıdır? Tabii ki bu ırkın bir tanımı var ama sonuçta biz avcı insanlarız.
Evet.
E, avda köpeklerden e, herkes tabii herkes köpeğinden ekstra performans bekliyor. Sence bir pointer nasıl olmalı? Bunu kısaca bize özetleyebilir misin?
E, pointer besleyecek e, avcı, pointer hayranı olan e, bir avcı öncelikle o ırkı tanımalı. Irkının özelliklerini tanımalı. Pointerlar bana göre daha çok bulucu e, köpekler. Estetiğiyle, e, hızıyla, hırsıyla avcıların, birçok avcının gönlünde yer etmiş köpekler. Benim e, kendi avlanma merama, avlanma mizacıma e, İngiliz ırkları daha çok e, uygun. E, yıllardır pointer e, av köpekleriyle avlanıyorum. E, Zaman zaman işte bunları e, soyun devamını sürdürmek için e, yavru da alıyoruz. Tabii ki dikkat ettiğimiz noktalar e, muhakkak rastgele üretim e, hatayı getirir. E, üretimlerde kötüye ulaşmak daha kolaydır. E, yapılan kötü eşlemeler bir anda on yıllık, on beş yıllık emeği e, bir anda geri götürür. E, gelelim pointer av köpeklerine. E, pointer av köpeğinin olmazsa olmazı içinde hırs çok önemlidir. E, öncelikle avcılık ruhu ve hırsı e, olmalı. E, günümüzde ise pointerlar e, üç ana başlıkta e, ayrılmış e, durumda. İşte bunlar nelerdir? E, av için kullanılan orta veya biraz daha e, hızlı köpekler, e, yarışmalar için kullanılan malum e, <clears throat> daha çok Avrupa'da, yeni yeni de bizim ülkemizde yer etmeye başlayan yarışmalarda kullanılan köpekler. E, ayrıca bir de ırk standartları yönüyle e, dog show'larda e, kullanılan köpekler.
Bütün ırklarda böyle zaten aşağı yukarı.
Hemen hemen bütün ırklarda böyle.
Yani fermalı av köpeklerin çoğunda böyle.
Evet. E, ancak e, amacı avcılık olan kişi e, yine de av soyundan gelen e, vücut özellikleri, fiziksel özellikleri e, avlanmaya müsait e, ve ayrıca e, aklını ve koku kabiliyetini e, kullanabilen bireyler seçmeli. E, pointer e, gün boyu çalışan, hatta günlerce çalışan bir ırk olduğu için öncelikle fiziksel yönden güçlü olmalı.
Yeterli olmalı.
Yeterliliği olmalı. E, bunun yanı sıra bir e, tıpkı vahşi hayvanlarda gördüğümüz gibi bir kendine bir avlanma strateji, stratejisi geliştirebilmeli. Yani bunu da ancak beyniyle yapabilir. E, çok farklı köpeklere, farklı e, özellikteki köpeklere rastlıyoruz. E, bazen e, bunları izleme fırsatımız oluyor. E, dediğim gibi her birey farklı. E, avda avra, avlanma stratejisi geliştirebilen e, güçlü fiziksel özellikleri yönüyle e, köpekler tercih edilmeli. Ayrıca bu benim e, şahsi düşüncemdir. E, pointer e, asaletli olması lazım. Yani olabildiğince güzel, olabildiğince avcı olmalı. Çünkü e, pointer, İngiliz pointer köpek asil bir ırk olarak ben e, bu şekilde düşünüyorum.
E, yani pointer'la ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Zaten çok bir şey söylemene gerek yok. Birazdan görüntülere geçeceğiz.
<laughs>
Mehmet'le beraber Salih arkadaşımız da e, bu avlarda bulundu. Salih, senin de güzel atışlarını izledim burada. Sen de bayağı emek etmişsin hocamla beraber.
Evet.
E, daha önceki programda da söyledim. Özellikle drone çekimleriyle de katkın olmuş. E, bu konuda sana çok teşekkür ederiz. E, tabii benim her zaman söylediğim bir şey var. Avcı av izlemek ister. Bakalım Mehmet hocam neler çekmiş. E, izleyelim.
Evet. Bu arada e, ben de tekrar e, araya gireyim.
E, izledikten sonra tekrar.
Drone'la çekimden bahsettin. E, Salih arkadaşımız e, drone'la çekim yaptı. E, bunu görüntülerimizi daha zevkli hale getirmek, farklı bir e, farklı bir boyut kazandırmak, e, daha keyifli hale getirmek için e, çekim yaptık.
Aynen, çok güzel görüntüler var zaten.
E, ben de güzel çekimler olduğunu düşünüyorum. E, benim de hoşuma gitti.
Çok güzel. Özellikle e,
Yani aynı fermayı hem e, drone'la e, hem de <clears throat> e, normal el kamerasıyla çekme fırsatımız oldu. Ayrıca doğadaki hayvanları birebir çekme e, fırsatımız oldu.
zaten önemli olan hocam o. Ben oraya gelecektim. E, avı her türlü çekebiliyoruz. Yani el kameralarıyla e, kadraja sokabiliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Gittiğimiz bölgenin bir e, coğrafi yapısı var. Bir doğal yaşamı var.
Evet.
E, bu doğal yaşamdan, yaşamdan kesitleri de çok farklı bir açıdan e, izleyiciye sunmak bana çok keyif veriyor. Ben bunun üzerinde daha çok duruyorum zaten. Yani hiç görmediğimiz bir açıdan ya da e, şöyle söyleyelim, çok farklı şeyleri drone ile yakalama şansımız oluyor. E, Salih de bu konuda yeni olmasına rağmen çok başarılı olmuş. Ben kendisine de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet.
Lafı fazla uzatmayalım hocam. E, görüntülere geçelim. E, izleyicilerle görüntülerle baş başa bırakalım.
Geçelim.
E, bakalım nasıl bir program bekliyor izleyicileri.
Şşt. Şşt.
Gel kızım. Gel kızım. Gel gel gel.
Getir. Aferin sana kızım.
Burka, Burka.
Furkan. Şşt.
Burka gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel.
Ferhat aldı.
Yavaş. Bir saniye.
Aferin. Aferin sana.
Bekleyin. Şşt. Bir saniye.
Niye atmadın?